Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kalp Yarası dizisinin başrol oyuncusu Gökhan Alkan'ın setten yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Sette sıkça görünen ve sette e, fanlarıyla birlikte sık sık foto paylaşan e, Gökhan Alkan'ın yepyeni görüntüsünü sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Her an sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaktayım. Eğer sizler de Kalp Yarası dizisinin fanıysanız o zaman kanalımı takip alarak tüm haber ve bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.